Babun hel yuhracul meyyitu minel kabri vel lahidi li'ille. Mezara gömülmüş olan bir cenaze mezardan alınıp bir başka yere nakledilebilir mi? Li'illetin, herhangi bir meşru sebeple. Ne gibi bir meşru sebep olabilir? Oradan yol geçecek olabilir. Yağmur sebebiyle sel bölgesinde kalan mezar açılmış olabilir. E, bu bölge düşman bölgesinde kalabilir. Orada düşmanların zarar vermemesi için cenazelerin nakledilmesi gerekebilir. Veya cenaze sahibi onu alıp daha uygun bir yere nakletmek isteyebilir. Veya bir başka sebeple böyle bir talep olabilir. Böyle bir durum caiz midir? İmam Buhari bazen hüküm veriyor, bazen soru olarak naklediyor, bazen de başlık olarak. Fıkhul Buhari'yi fi teracimihi şeklinde bir söz meşhurdur. Buhari'nin fıkhi görüşleri bab başlıklarında yer almaktadır. Buhari muhaddis olduğu kadar fakihtir, müçtehittir ve içtihadıyla, yani Buhari kendisi bir mezhep imamıdır. Her ne kadar Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyhin talebesi olsa da, her ne kadar İmam Malik'in talebesinin talebesi olsa da, her ne kadar İmam Şafii'nin talebesinin talebesi olsa da, her ne kadar İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin talebesinin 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 talebesi olsa da, her ne kadar İmam Leys'in talebesinin talebesi olsa da, yani İmam Buhari'nin de kendisine mahsus içtihatları vardır. E, içtihat şartlarına sahip bir alim olarak farklı görüşlerinde zaman zaman nakletmiştir. Haddesena Ali ibn Abdillah. Ali ibn Abdillah İmam Buhari'nin en meşhur üstadlarından biri İbnül Medini'dir. Titizliğiyle, hassasiyetiyle meşhur. Haddesena Süfyanu. Süfyan Es-Sevri, muhaddis, fakih, müfessir ve mücahid, müttaki alimlerden. Süfyan-ı Sevri diye e, Rabbani alimlerden, Allah'ın salih kullarından biri. Kâle Amrun semi'tu Cabir ibn Abdillahi radıyallahu anhuma kâl en eta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah ibn Ubeyyin Ba'dema udkhile hufratehu. Peygamberimiz Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Abdullah İbni Übey e, kabrine konulduğu zaman yanına geldi, oraya geldi. Fe emara bihi fe uhrice. Kabrinden çıkartıldı. Fe vada'ahu ala rükbeteyhi. Onu dizlerine koydu. Ve nefese aleyhi min riqihi. Ona e, tükürüğünden üfledi. Ve elbesehu kamisahu. El, ona gömleğini giydirdi. Fallahu alem ve kâne kesa Abbasen kamisan. E, Hazreti Abbas'a da bir gömlek giydirmişti. Kale Süfyan ve kale Ebu Harun ve kâne ala Resulillahi kamisan. Peygamberimizin üzerinde iki gömlek vardı. Fekale lehu İbn Abdillah. Bu Abdullah İbni Übey'in oğlu. Ya Resulallah elbis ebi kamisake ellezî yeli cildeke. İç elbiseni, e, senin tenine dokunan gömleğini babama giydirir misin? Bunu kim diyor? Abdullah İbni Übey İbni Selul'ün oğlu Abdullah diyor. Abdullah İbni Übey İbni Selul kim? Münafıkların reisi. Baş münafık. Münafık olduğu ayeti kerimelerle tescilli olan bir kişi. Hani bir askeri harekatta dedi ki, hele biz Medine'ye gidelim, şerefli olanlar şerefsizleri, aziz olanlar zelil olanları Medine'den çıkaracak dedi. Ve ayeti kerime indi. Bunu söyleyenin münafık olduğuna dair Münafıkun suresi indi. Oğlu Abdullah Medine'nin kapısında durdu. Söyle bakalım dedi. Ben şerefsizim, Allah Resulü şereflidir diyeceksin dedi. Yahu Müslümanlar dedi, görmüyor musunuz? Oğlum bana ne diyor? Bunu söylemeden geçemezsin dedik. Çünkü kılıcını kınından sıyırmış. Şöyle çok dikkatli ve kararlı bakışlarla. Şerefli olan Allah'ın Resulüdür. Ben şerefsizim dedi. Ben zelilim, o azizdir dedi. Böyle bir kimse, yani münafıkların başkanı olduğu tescilli olan bir kimse için oğlu diyor ki ne olur gömleğinizi verin, teninize dokunan iç elbisenizi verin, babama kefen olarak kullanayım. Kale Süfyan feyeravne ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem elbesse Abdullah kamisahu mükafeeten lima sana'a. Ee, öyle sahabe-i kiram öyle e, zannediyorlardı ki Peygamberimiz oğluna ikramen babasına bu e, gömleğini kefen olarak giydirmişti.
Namazını da kıldırdı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ömer radıyallahu anh, o tavizsiz Ömer, o hassas Ömer, muazzam siyasi şuura sahip Ömer, Übey ibn Selul'ün namazını Peygamberimiz kıldırdığı zaman Peygamberimizi tuttu. Ya Resulallah dedi, bu münafık değil mi? Evet münafık dedi. Bir münafığın nasıl namazını kıldırırsın dedi. Dedi ki ya Ömer, münafıkların namazının kılınmayacağına dair Rabbimden bana bir emir gelmedi dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh elini bıraktı. Ve bundan sonra ayet-i kerime geldi. Münafıkların cenaze namazını kıldırma ve hiçbir münafığa istiğfar etme. yetmiş defa istiğfar etsen Allah kesinlikle öylelerini affetmeyecektir. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın e, görüşünü tescil eden yeni bir ayet-i kerime böylece inmiş oldu. Münafıkların namazını kılmak kesinlikle caiz değil. Ondan sonra aleyhissalatü vesselam Efendimiz münafıkların listesini Hazreti Huzeyfe'ye verdi ve e, o andan itibaren münafıkların cenaze namazı kılınmaz oldu. Münafıklar vali olarak, münafıklar herhangi bir yere görevli olarak, elçi olarak tayin edilmez oldu. Huzeyfe İbnül Yeman'a Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh soruyorlar. Ona göre hareket ediyorlardı. Evet, bu durumda Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz oğlunun hatırına babasının durumunu bile bile münafık olan babasına herhangi bir yasaklama gelmediği için kendi gömleğini çıkarıp vermiş ve ona kefen olarak kullanmıştı. Evet, bu hadisi şerifle e, bu e, dersimizi noktalamış oluyoruz. Cenab-ı Hak bu hadis-i şerifleri en güzel şekilde anlamayı, yaşamayı, yaşatmayı bizlere nasip eylesin.